Öğrenciler özellikle plan yaptıktan sonra matematik dersini belirli bir program dahilinde çalışma isteğiyle buna başlıyorlar. Her şey çok güzel gidiyor. Bir süre sonra çözememeye başlayıp denemelerde netlerin arttığını göremeyince hemen matematiği askıya almaya başlıyorlar. Fakat burada dikkat etmeniz gereken olay şu. Matematik devamlılık isteyen bir derstir. Yani en az yirmi bir gün veya bir aylık bir süre bandında çalışmalar yaptıktan sonra meyvesini toplayabileceğimiz bir ders. Biz planlamayı yapacağız, konu tekrarlarımızı gerçekleştireceğiz, kazanım sorularını çözeceğiz, sonra geçiş sorularını çözeceğiz. Daha sonra yeni nesil sorularını çözdükten sonra eğer ki bu bir aylık süreçten sonra bir artış gözlenmezse o zaman yeni metotlar döne-, denemeye çalışacağız. Yani asla bir kenara koyayım sonra değerlendiririm şeklinde düşünmenizi istemem. Bu sizi yanlışa sürükler.